Merhaba FIFA severler ve FIFA mağdurları. Bu videoda çok ilginç bir çözüm yolu önereceğim size. Umarım işinize yarar. E, bunu ben Hintli bir abladan gördüm. Hintli bir abla sorununu öyle çözdüğünü iddia ediyor. Şimdi e, o çözüm yolu da şu. Şimdi abla öncelikle şöyle yapmış, e, Hintli abla. Yani Hintli olduğunu düşünüyorum ben İngilizce aksanından ama başka yerli de olabilir yani. Ben Hintli diyeceğim video boyunca da şey yapmayın. Başka bir yerli de olabilir. Bu yabancı ablamız, yabancı diyelim neyse şimdi ırkçılığa çekmesinler. Yabancı ablamız e, önce e, diyor ki her şeyi yapmış yine işte e, bu FIFA yirmi üçün çözümleriyle ilgili hiçbir şey e, onun sorununu çözmemiş. Sorunu da şuymuş, e, şu Game Not Installed olayı var ya hani oyun yüklenemedi diye bir hata var. E, o hatayı alıyormuş sürekli. Şu şekilde çözmüş. E, diyor ki önce diyor bu Visual C, C plus plus kütüphanelerini, Visual C'leri vesaireleri diyor güncelledim diyor. Zaten günceldi ama diyor ben diyor yine diyor silip yükledim diyor. İşte D X'ler diyor silip yükledim diyor. Sonra makinamdaki bütün driverların güncel olduğuna diyor emin oldum diyor. Sonra diyor tekrar diyor e, açmaya çalıştım diyor, açamadım diyor. Sonra diyor e, bu hani işte D X gibi, Visual C kütüphaneleri, C plus plus kütüphaneleri gibi ya da işte oyunlarla gelen yardımcı programlar var ya, oyunu yüklerken arkada yüklüyor, çoğunu siz fark etmiyorsunuz bile, e, oyunun açılmasına yardımcı olan programlar, e, vesaireler. E, onlar için şöyle bir şey düşünmüş. Demiş ki işte FIFA ile yüklenmeyen belki bir şeyler vardır. E, E A Play'i açmış. E A Play'den de başka bir, e, E A oyunu indirmiş. E A Play'den oynanan oyun. Bunu da ücretsiz olarak Apex indirerek yapmış. Apex indirmiş, Apex'i kurmuş ve FIFA ile kurulamayacak olan, yani FIFA ile kurulmayan o yardımcı işte oyunun açılmasını yarayan programlardan, e, birini kurduğunu iddia ediyor Apex'in. E, tabii bunu siz yine Apex kurulurken görmüyorsunuz. Hatta diyor ki Apex'i kurdum diyor, Apex'i açtım diyor. Bir yarım saat oynadım diyor. Sonra Apex'ten çıktım diyor. Apex'in her şeyini kapattım. FIFA'yı diyor açtım diyor. E A'nin üzerine, E A Play'in üzerinden ve diyor Game Not Installed problemim gitti diyor. FIFA'yı açabildim diyor. Ha, ne kadar doğru ne kadar doğru değil, bu bir Apex reklamı mı, e, şeyi mi bilmiyorum, e, tanıtımı mı, ama yani zannetmiyorum ben öyle olduğunu. Bu şekilde belki sorununu çözmüş olabilir. E, doğrudur. E, deneyebilirsiniz. Sonuç olarak her şeyi yaptınız, her yolu denediniz, hala çeşitli problemler yaşıyorsanız, hala FIFA'yı oynamıyorsanız, yani bunu da deneyin. Denemedim demezseniz en azından açılması bile, ki belki de açılır, bilemiyorum. E, bana yöntemi çok saçma geldi ama olabilir. Yani tek mantıklı gelen şey bu FIFA ile arkada FIFA'yı açmaya yardımcı olan programların, e, kuruluyor ya hani bütün, e, şeylerde, oyunlarda arkada işte Visual C'ler, işte D X'ler vesaireler kuruluyor ya.
İşte her ne kuruluyorsa o, e, o Apex'te kurulan şeyin e, oynamak için bu E A, E A'in, E A Play'in ve E A Play oyunlarını oynamak için kurulan şeyin e, FIFA'da kurulmadığını iddia ediyor. E, tabi bunu görmediğiniz için, yani arkada ne kurulduğunu görmediğimiz için bunun görmenin yolu da var mı bilmiyorum ama ya da işte internetten bir araştırabilirsiniz. Apex'le birlikte Apex'i kurarken bilgisayara ne kuruluyor, Apex'in içinde ne geliyor bilmiyorum ya da Apex oynayanlar varsa Apex dosyalarından bakabilir. E, ama e, bu yabancı ablamız bu şekilde sorununu çözdüğünü iddia ediyor. Ben bu şekilde çözdüm diyor e, ve paylaşıyor. Ben de sizle paylaşmak istedim. Belki görmemişsinizdir diye bu e, yöntemi bir deneyebilirsiniz. Umarım sorunuzu çözer. Ben yine size söz verdiğim gibi yirmi dokuz Eylül'de FIFA yirmi dört çıkana kadar yeni bir şey, yeni bir şeyler bulursam ne kadar saçma olursa olsun paylaşacağım alternatif çözüm yolları diye. E, umarım dediğim gibi sorunuzu çözer. E, bir de bir küçük, kısa bir açıklama yapmak istiyorum. E, bir hani kargaşa olmasın diye. Çünkü yorumlarda arkadaşla anlaşamadık gibi oldu. E, beni yanlış anlamasını da istemiyorum. E, o da şu, yani bu videoda hani bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama FIFA yirmi üç sorunuyla ilgili diye bunu bu videoda söylüyorum. Şurada e, Mustafa Öksüz otuz yedi sıfır dokuz isimli arkadaşımızla bir ben diyalog yaşadım. Yani şey bir diyalog değil, kötü bir diyalog değil ama anlaşamadık. Yani bazen yorumlarda anlaşamıyorsunuz insanlarla. E, dedi ki bana, e, benim P C'ye dedi bağlan dedi, şu sorunu çöz dedi, sana bir yemek ısmarlayayım dedi. E, ben de bunun olamayacağını e, ifade ettim. Biraz da uzun bir şekilde ifade ediyorum. Geveze bir insan olduğum için bu yazıma da vuruyor, kusura bakmayın. E, ben dedim ki yok kardeşim dedim. E, yok ben sana ha, şurada ilk başta dedim ki teşekkürler dedim. FIFA yirmi üç hata videolarımda beş yüze yakın yorum var. Hepsine cevap vermek e, bile bir hayli vakit alıcı ve yorucu. Herkese tek tek cevap vermenin sebebi dedim. E, şu devirde karşılıksız birkaç insanın e, derdine derman olmak hoş bir duygu. Ancak P C'ye bağlanıp sorunu çözmeye çalışma meselesi benim için bile fazla fedakarlık. Çünkü bir başladım mı bunun önünü alamam dedim. Bu fedakarlık kısmına takılmış arkadaş. Ben bunu uygun cümleyi bulamadığım için e, kelimeyi, bu kelimeyi yazdım. Benim e, cahilliğim, kelime dağarcığımın yetersizliği. Yoksa hani ben e, bir lütuf gibi söylemek istemedim. Bir lütuf gibi değil. Gerçekten ben size bu videolarda e, mesela bakın bu kesin çözüm yolunda yetmiş iki beğeni almış. Bu demek oluyor ki yetmiş iki kişinin en az sorununu çözmüşüz. iki yüz altmış altı kişiden e, yorum yapan yetmiş iki kişinin sorununu çözmüşüz. Belki de sekiz bin beş yüz kişiden beş yüz kişinin bile sorununu çözsek, e, bu devirde böyle bir şeyi e, e, karşılıksız olarak yapmak bence güzel bir şey. Yani karşılık derken Buna yani maddi bir karşılık ya da bir şey beklediğime değil. Sizden işte abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bu çok güzel bir karşılık. Hem ücretsiz sizin için bir karşılık. Benim için de motivasyon. Başka bir şey değil. Gerçekten güzel bir duygu. Yani işte e, abone sayının artması, videonun beğenilmesi ve insanların sonuç olarak derdine derman olmak. Çok basit bir şey de olsa, yani çok kıytırık bir şey de olsa benim hayatım için e, önemli bir şey. Yani ben hep başarılarımda şunu derim. İnsanlık için küçük, benim için büyük başarılar derim. Aynen öyle. İnsanlık için küçük, benim için büyük başarılar bunlar. Ben de ona işte e, bu şekilde yazdım. E, bu fedakarlık meselesine arkadaş herhalde takıldı. E, ve ben ona dedim ki en iyisi dedim siz mahalleniz veya çevrenizde biraz P C ile alakalı bir genç varsa ona danışın. Hani hiç e, bilgisayarla oyunlarla arası yoksa diye dedim ki olmadığını düşünmüyorum. Belki vakti yoktur, haklıdır. Ee, ona danışın dedim. Yoksa dedim mahallenizde güvenilir bilgisayarcı esnafı e, sorununuzu çözmeye talip olacaktır. Bir zurna dürüm parasına dedim. Hani o şey e, hani yemek ısmarlayayım muhabbeti yaptığı için bunu dedim. E, hani bir mahallenizde gidip de e, biri bunları bunları diyor ama ben bilgisayardan hiç anlamıyorum ya da vaktim yok abi şunu yapıp açar mısın dediğinde gerçekten bir zurna dürüm parasına adam onu yapar. Eskiden benim küçüklüğümde bilgisayarcı esnafları çok meşhurdu. Bugün nasıl telefon tamircileri meşhur, iş telefona kaydıysa şimdi çok yok ama hala mesela bizim e, yakınımızda, mahallemizde olmasa bile iki mahalle aşağıda bir bilgisayarcı vardır. Ki o bilgisayarcı yani otuz beş yıllık bilgisayarcı. Benim küçüklüğümde bile vardı. Belki benden önce bile vardı. otuz beş kırk yıllık bile olabilir o adam. Yani düşünün. E, ben de bu şekilde kendisine cevap verdim. O da bana dedi ki fedakarlık değil emeğinin karşılığı neyse hallederiz, el emeği karşılıksız olmaz dedi. Bu fedakarlık kısmına takıldı. Dediğim gibi ben bunu yani şey e, fedakarlık kelimesini kendi cehaletimden, e, kelime dağarcığımın yetersizliğinden kullan- kullandım. Kusura bakmayın çünkü hani başka bir uygun bir kelime bulamadım buraya. Burada aslında önemli olan şey önünü alamamam olmasıydı ama yorumlarda bunu anlatmak tabii çok zor. İnsan nasıl algılayacağını da bilemiyorsunuz. E, ben de ona şöyle bir cevap verdim. Dedim ki yok kardeşim sen beni yanlış anladın. Para için bir şey yapacak birisi değilim. Yapsam YouTube kanalı açıp bildiklerimi paylaşmazdım zaten. Şunu demek istiyorum. Ben senin P C'ye uzaktan bağlanıp sorununu çözersem bunun e, bunu canı gönülden ve herhangi bir karşılık beklemeden yaparım zaten. Ama bunu sana yaparsam bunun önünü alamam. Yani işin boku çıkar dedim. Ya gerçekten de böyle. Ben şimdi herhangi birinizin bilgisayarına bağlanıp da bu sorunu çözsem ya elbette ki bunu yani para için yapacak biri değilim. Yapacak olsam yaparım. Ama bu hem vakit alır hem de gerçekten e, bir kişiye yaptığınız zaman bunun önünü alamazsınız. Yani hani bir kişiye bu güzelliği yaparsanız bu duyulur. Yani duyulmaması mümkün değil. Aranızda kalması mümkün değil. Hani derler ya iki kişinin bildiği sır sır değildir diye. Ve bunu herkes ister. E şimdi bir kişiye yaptınız. E sekiz bin beş yüz kişi izlemiş. sekiz bin altı yüz de hatta e, şey beş yüz yetmiş yedi. E sekiz bin altı yüz izlenmiş. Diğer videolarım da var. Yani kabaca bu FIFA videolarım on bin falan izlendi. E, on bin izlendiğini dersek, bir kişiye yaparsak diğer dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişinin hakkına da girmiş oluruz. Şimdi onlar istediğinde onlara yapmasam diğerine ayrıcalık yapmış olurum. Yani iki ucu boklu değnek olur arkadaşlar. E, onun için e, ben bu arkadaşa bu şekilde cevap verdim. Bu videoda açıklamamın sebebi kendi izler mi bilmiyorum. Yani beni yanlış anlamış olabilir. E, şey değil, ben de onu yanlış anlamış olabilirim. Bazen yorumlarda iletişemiyoruz. Yani insanlar günümüzde zaten e, yüz yüze bile iletişemiyorlar. Yüz yüze zaten e, bir araya gelmek bile zor oldu günümüz dijital dünyasında. Gerçekten bir ülke olarak da iletişim sıkıntımız var. İnsanlık olarak da teknoloji geliştikçe iletişim sıkıntımız artıyor. Bunun farkında bile değiliz. Onun için bunu düzelteyim dedim. Yoksa bir problem yok. Ee, inşallah arkadaş sorunu çözmüştür. Çözemediyse kendisine de dedim yazabilir. Siz de yazabilirsiniz. Her videomun yorumlarına, her yoruma bakıp cevap vermeye çalışıyorum. Ee, çok saçma sapan bir şey olmadıkça da cevap veriyorum. Şu ana kadar cevap vermediğim e, bir tane bir yorum oldu. O da bir G T A videosuna pro musun mu demek istemiş, bir şey demek istemiş arkadaş ama ne demek istediğini anlamadığım için cevap veremedim. Tepkisiz kaldım. Biraz kötü yazmış. E, ya da bilmiyorum, bu e, yeni neslin internet dilidir. Ben çok anlamıyorum. Her zaman anlayamıyorum onları. E, onun dışında yorumunuza cevap vermediğim bir şey e, yok. E, bazen cevaplarımı beğenmeyebilirsiniz. Bazen sorunuzu çözmeyebilir. Üzgünüm ama hepsine cevap veriyorum. E, sorunuzu çözmeye çalışıyorum. Vakit buldukça bakıyorum. Eylül sonuna kadar da bu FIFA yirmi üç sorununa bakacağım. Eylül, Eylül'ün yirmi dokuzuna kadar. En son videoyu yirmi dokuzunda atarım. Ama bir daha video atmam diye düşünüyorum. E, kusura bakmayın, bu video anlamsız uzun oldu. E, sizin Zaten siz FIFA severler ve FIFA'da sorun yaşayanlar geldiyseniz beş dakikalık kısmını izleseniz yeter. Hepsini izlemenize gerek yok. Ben bu olay FIFA ile ilgili diye bunu e, burada açıklamak istedim. E, gevezelik ettim, kusura bakmayın. E, gevezelik için özür diliyorum. E, ve sizlere hemen e, videoyu kapatıp çok da uzatmadan hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İnşallah sorunuzu çözersiniz. Çözemezseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.